Şimdi de fasulyelerimize su alacağız. O su yılanı. Bu da su teresi gördüğünüz gibi. Buraya uzak bir yerden getirdim. Bu suyun içine diktim. Burası daha önceden içme suyuymuş. Fakat sonrasında kendini aklını iyi beğenmiş arkadaşlarımızdan bir tanesi işte şu taştan döktürmüş. Gördüğünüz gibi bu taşta yollara dökülen taşlardan, eski köy yollarına böyle dökülen, tarla yollarına dökülen, yani maden karışımı olan bir taş bu taşları. Güya sudaki kum süzülsün diye o taşı dökmüş. O da suyun tadını bozmuş. Ama normalde bu su çok kaliteli bir suymuş. Daha 10 sene öncesinden, 15 sene öncesinden yani bilenler söylüyor. Şimdi fasulyelerimizi bu suyla sulayacağım. Fasulyenin toprağı organik, gübresi organik. Eken adam organik yaşayan bir adam. Yani ben 13 yıldır ormanda, karavanımda yaşıyorum. Şimdi şöyle birer tas can suyunu döktükten sonra fasulye ekme işlemimiz tamam. Aşağıdaki karada domates ekeceğim Allah izin verirse. Onların da fidelerini kendim şey yaptım. Hazırladım çekirdekten. Çarşıdan aldığımız domatesin çekirdeklerini yine böyle güzel karışım bir toprakta fide yaptım. Büyüdüler. Biraz daha büyümelerini bekliyorum. Yarın ya da bir gün Allah izin verirse onu da ekmeyi planlıyorum.
Kovadaki su yetmeyecek. Mecbur kova daha dolduracağım. Evet, mecbur bir kova daha dolduracağım. Burada da çilekler ekili. Yılanımız gözükmüyor. Evet, bunlar da Evet, bu da tamam. Şimdi geçtiğimiz günlerde şu üstte de fasulye ekmiştim. Bunlara da biraz döksem az az, bunlar da çıkmak üzeredir. Bunlar birkaç gün oldu. Çok fazla suyla sulamak, çok fazla su kullanmak yani hiç iyi olmaz. Az ve akşamüstleri özellikle az suyla sulamak daha bitki için daha verimli olur. Çünkü suyu çok fazla döktüğünüz zaman topraktaki bütün vitamin, gıda hepsi suyla birlikte gider. Akar gider.